Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehed, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehed. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehed, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehed. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehed, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehed. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim zalikel kitabu la raybe fihi huden lil muttaqin ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimune salate ve mimma razaknahum yunfikun vellezine yu'minune bima unzile ileyke ve ma unzile min qablik ve bil ahireti hum yuqinun ulaike ala huden min rabbir rahim ve ulaike humul muflihun. Bütün uzaktan yakından gelenler rahmetli ağabeyimizin ruhuna e, birazdan Fatiha diyeceğim. Önce bütün yakınlarına e, sabır diliyorum. Mekanı cennet olsun. Allah gani gani rahmet eylesin. Hocalarımıza teşekkür ederiz. Böyle insanlarımızın acı anlarında bizleri bir araya topluyorlar. Kur'an'ın kelamıyla bize acılarımızı hafifletecek dualar ediyorlar. Onlardan da Allah razı olsun. Rahmetlinin ruhuna lillahi teala'l Fatiha.